Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün açılışımı şöyle dolma biberlerinden yapıyorum. Akşam yemeğine hazırlık. Oğlanı markete gönderdim az önce. Kahvaltı hazırlığına başlamıştım. Dedim annem ekmek yok evde. Git dedim ekmek al. Çayı falan demledim zaten. Dedim o gelene kadar şöyle dedim dolma biberlerini temizleyeyim. Kahvaltıdan sonra hemen ocağa koyacağım. Erkenden olsun yemeğim. Yanına da bir çorba ayarlarım. Şöyle tereyağlı naneli ayran çorbası düşünüyorum ama bilmiyorum yine de. Kızlar benim bu boğazım halen geçmedi ya. Sizin bir öneriniz, bir tavsiyeniz var mı? Hani şurup falan da kullanıyorum ama halen boğazımda batmalar var. Bilmiyorum ne yapsam diye. Ya doktora da çıkmak istemiyorum aslında. Sonuçta doktorun da vereceği ilaçlar gene aynı. Hani öksürük şurubu deseniz var. Böyle sıcak suya katmalı bir ilaç var, böyle eriyor içinde. Boğaz için. Öyle var. Ağrı kesici, ateş düşürücü hap var. Yani 4-5 çeşit ilaç var. Yine gitsem yine aynılarını verecek. Yani sizin bildiğiniz böyle hani ev yapımı herhangi bir şeyler var mı? Bana önerebileceğiniz, bana tavsiye edebileceğiniz. Gündüz çok fazla öyle bir şeyim yok da hani hafiften böyle batıyor ama geceleri çok kötü yattığım zaman böyle iki yastık üst üste koyuyorum. Hani rahat nefes alıp verebileyim diye. O şekilde bile zorlanıyorum ama ne yapayım? Serdar da diyor bana, anne diyor yüzün müzün diyor iyice diyor gitti yani diyor. Rengin diyor soldu diyor. Dedim anneciğim ne yapayım? Yine de ayakta durmaya çalışıyorum. Gözlerimi açamıyorum şu an, inanır mısınız? Böyle sanki o kadar uykum varmış gibi hissediyorum ki kendime. Neyse, biz güçlü kadınlarız. Bunlar da geçecek inşallah. Ben neler atlatmadım ki. Oo, ne yatağa düştüğüm anlar oldu. Böyle bir de çalışıyordum o dönemlerde. Yine de pes etmedim. Hani 2 gün bilemediniz 3 gün böyle ayağa kalkamayacak bir pozisyondayken bile yine güçlü olmayı başardım. Allah büyüktür. Neyse kızlar, ben bunları yıkayayım. Şöyle. Şimdi Serdar da gelir. En azından bunları yıkayayım ki biz kahvaltı yapana kadar süzülür. Hemen içine hazırlar doldururum. Kahvaltı hazırlığına başladım. Şöyle bir bakalım çayımız kaynamış mı?
Evet, çayımız kaynamış. Hemen çayımızı demleyelim. Zaten Serdar'la ben varım. Selami işte yine. Çayı az demleyeceğim. Yeter. Şuradan da azıcık su koyayım. Burada da patatesleri doğradım böyle küp küp. Biraz pişirdikten sonra içine yumurta ilave edeceğim. Şöyle domatesimi, salatamı hazırladım. Bugün tembel işi yapıyorum canlar. Başım o kadar çok böyle ağrıyor ki hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hani yatıp uyusam yeridir derler ya. Bugün de benim öyle oldu. Başım felaket ağrımaya başladı. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle kahvaltılıklarımı çıkardım. Bugün hiç böyle tabak mabak yapmıyorum zaten. Hemen patatesim pişsin. Ay konuşamıyorum bile. Hemen o yumurtalı patatesi de koyacağım şöyle. Çay bardağı da çıkarayım şuradan hemen. Şu bardaklarımız var. Şunları da koyalım. Çayımız da olur şimdi. Aygazım da o kadar çok battı ki kızlar. Görüyor musunuz? Leş gibi. Ay Allah kimseye hastalık vermesin yaradan Allah'ım. Öyle pis kadın oldum ki şimdi. Kafamı kaldıramıyorum ya. Çok berbat haldeyim valla. Ama neyse şu kahvaltımızı bir yapalım. Ondan sonra temizleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu da buradan kaçmaya çalışıyor ya Rabbi. İki lokma bir şeyler atıştırayım da ilaçlarımı yutacağım.
Selami'nin kullandığı şurup aslında çok iyi geliyordu. Onda da bitmiş. Bir kaşık bir şey ya var ya yok. Öksürüğe iyi geliyordu o. Neyse bu biraz pişsin canlar da sonra yumurtasını kıracağım içine. İçimi hazırladım ben canlar. Şöyle klasik biber dolması. İçine aklıma ne geliyorsa koydum. Baharatlardan pul biberi, karabiberi, tuz. Şimdi bunları bir doldurayım ben. Kahvaltıdan sonra ben gittim biraz daha uzanayım dedim. Başım hiç tutmuyor arkadaşlar. Gerçekten ben gideceğim herhalde. Serdar'a dedim anneciğim ben şöyle bir saatçik bir yatacağım. Başım dedim çok ağrıyor. Bir saat sonra dedim bana seslen. Sonra Selami ile konuştum işte. Ne yapıyorsun hatun diyor bana. Dedim ölüyor. Hani sen diyor hasta olmazdın diyor. Derdin ya bana diyor. Ben olayım sen olma aman diyeyim. Diyordun ya bana diyor. Ne oldu diyor. Ama biz kadınlar biraz daha dirençliyiz biz bu konuda. Çünkü niye? Evin her şeyi bize bakıyor. Yemeğidir, çamaşırdır, bulaşığıdır. Onlar yine bu konudan yana avantajlı yani. Neyse kızlar, şunları ben bir doldurup koyayım ocağa. Bir Türk kahvesi yapacağım. Her yer toz içinde. Bir dün işte yatak odasını bir silip süpürdüm. Nevresimleri değiştirdim. Salon desen öyle. Çok toz içinde. Şimdi azıcık zeytinyağı. Şimdi ağzı kapalıymış. Zeytinyağı şöyle bir damlatalım. Biber dolmasının da zeytinyağlısı gerçekten çok güzel oluyor. Yarıya kadar da su koyayım bakayım be. Tamamdır. Yeter. Bir de bunu kapattık mı? Süper. Tamamdır. Şimdi bir tane Türk kahvesi yapacağım canlar kendime. Şöyle tek kişilik. Şöyle orta şekerli. Düşme topçağız.
Türk kahveniz hazırlanıyor.
Kahvemiz de oldu. Kahvemi yaptım ben canlar. İçmeye oturmadan önce şöyle bir yemeğime bakayım dedim. Yemeğim de kaynamaya başlamış. 15-20 dakika sonra zaten bu da pişer. Şimdi bir kahvemi içeyim. Yemeğim tıkır tıkır pişerken ben de burada kahvemi içeyim. Azıcık sizlerle de sohbet edeyim arkadaşlar. Vallahi kendi derdimden sizleri de unuttum. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu havalara gerçekten çok dikkat etmek lazım. Gerçi birden oluyor yani. İnsan anlamıyor ama ne bileyim hani mesela ben şu an yavaş yavaş kış moduna girdim. Hani kısa kollu giyemiyorum. Altıma ince bir şey giyemiyorum. Ya da çorapsız dolanamıyorum evin içinde. Ve buna rağmen yine de şifayı kaptım. Belki şeyden de kaynaklanıyor olabilir. Mesela biz son zamanlarda çatıda oturuyorduk Serdar'la birlikte. Hani akşam 8-9'dan sonra bayağı bir soğuk oluyor orası. Çok esiyor böyle. Acaba diyorum orada mı üşüttüm? Ya da Selami'den mi geçti bana? Bilmiyorum işte. Olacağı varmış demek ki. Şöyle ilaçlarıma bakıyorum da. 5 çeşit ilaç var. Hapından tut gargarasına kadar. Suda eritmeli olanlar var. Hepsini teker teker yutuyorum işte iyi olabilmek için. Burada da Selami'nin ilaçları var. Şurup var işte. 2 çeşit hap var. Bir de gripin almış. Aslında gripin de çok iyi geliyor. Hani ablam da benim mesela geçen kışı o da çok kötü hastalandıydı böyle. Hani doktorun yazdığı ilaçlara rağmen ekstradan gripin almış. Vallahi gülüm dedi, hani gripin dedi birebir geldi bana dedi. Doktorun verdiklerine göre dedi. Şimdi almış 2-3 tane. İşte akşam yemeğinden sonra da bir tane ondan yutacağım. Aklıma şey geldi arkadaşlar ya. Mesela düşünüyorum da başımız ağrıyor, dişimiz ağrıyor. Hani bunlar ilaçla ya da ne bileyim herhangi bir şeyle tedavi olunacak bir şey. Ama bir de tedavisi zor hastalıklar var. Aklıma geldikçe gerçekten çok üzülüyorum. Burada İstanbullu Sevim Yılmaz arkadaşıma tekrar böyle Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim acil şifalar versin diyorum. Ya gerçekten çok üzüldüm. Tez zamanda sağlığına kavuşursun inşallah arkadaşım. Beni buradan görüyorsan, izliyorsan sana sevgilerimi gönderiyorum. Yani duyduğumdan beri gerçekten çok üzüldüm. Düşünüyorum ki hani grip olmuşum ya da başım ağrımış ya da boğazlarım ağrımış. Gerçekten hiçbir şeycik değil. Rabbim tez zamanda sağlığına kavuştursun diyorum. Buradan kocaman sevgilerimi, öpücüklerimi gönderiyorum sana. Salona geçtim. Halılarını şöyle bir güzel süpürüp kaldırdım. Lavabonun yolluklarını da şöyle topladım. Makineye atmıştım. Onlar da az önce makineden çıktı. Kurutmaya attı. Şurada da kablolar var. Hiç sevmiyorum ama ne yapayım, bağırsak gibi meydandalar. Aslında benim düşüncem şöyleydi. Mesela şu alan biraz daha geniş olsaydı hani koltuğumun birini buraya koyup birini de camın önüne koymaya düşünüyordum. Ama maalesef şu yandaki kemer kirişleri olduğu için şunlar hani koltuk beriye gelmiyor. Camın önüne sığıyor normalde ama hani L şeklinde olmuyor. Koltuk bu tarafa gelmiyor. Ya da şöyle yapayım diye düşündüm. Mesela koltuğun biri burada kalıp şu televizyon konsolunu şu duvara koysam, teknenin birini de camın önüne koysam ya da şöyle çiçeğin olduğu yere köşelemeye koysam diye düşündüm. Hani oraya tekli sığıyor. Ama maalesef bu üçlü koltuk şuradan çok şu kapının oraya geliyor. Ya da bu tarafa itlediğim zaman şu mutfak kapısının hemen hemen yarısına kadar kaplıyor, olmuyor. Yani anlayacağınız Sibel gene mağdur, gene mağdur. Yani ben de sıkıldım aslında senelerdir hep aynı bu planda. Böyle biraz değişiklik yapmak istiyorum ama olmuyor. Bilmiyorum, nasip kısmet inşallah hani Serdar'ın odasına geçersek burası da kapanıp tek kapı olarak olursa işte Serdar'ı buraya geçirmeye düşünüyoruz. Ben de o odaya geçmek istiyorum. Hani diyoruz ya her şey maddiyat. Zamanla bakalım olur mu olmaz mı hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Şöyle salonumun işini bitirdim canlar. Yerleri bir güzel süpürdüm, sildim. Toz almadığım yer kalmadı yani. Şöyle lavabomun paspasları da çıktı. Zaten bir saatte çıkacaktı. Ben de hemen salonumun işlerini hallettim. Onlar da çıkmış bulundu. Şöyle serdim bir güzel. Bir tek şimdi vileda kovam kaldı. Onu boşaltacağım. Fırfırını bir güzel yıkayıp kaldıracağım arkadaşlar. İşte böyle lavaboları falan cifledim. Çok şükür bugünlük bu kadar da yeter yani bana. Çünkü gerçekten çok aşırı başım ağrıyor. Aslında ayakta duracak halim yok benim canlar da. İşte böyle evde pis olduğu zaman rahat duramıyorum. Bir yandan da pamuk var. Onların tüyü dökülüyor. Vallahi rahatsızlığımdan konuşamıyorum bile. Hani iki kelimeyi üç edemiyorum. Neyse arkadaşlar. Sonunda bitirdim yani. İşte ev hanımlığı böyle bir şey. Yemektir, temizliktir, markettir ya da pazardır. Yani günlerimiz böyle geçiyor canlar. Temizliğimi bitirdim canlar. Hemen şimdi dışarıya çıktım. Paşa'ya bir yem bakacağım bakayım bir. Eğer varsa benim kapının önündeki hani baktığım canlılar için mama bakacağım. Gurme alıyorum ben genelde karışık olanlardan. Bir bakayım bakalım bir eğer varsa şöyle 2-3 kilo kadar alacağım. Normalde biz aslında internetten alıyoruz ama hani dedim en azından bir 2-3 kilo alayım da ayın 21'ine kadar yetsin. İnşallah vardır, yoksa başka yere bakacağım artık. Karşıya geçelim arkadaşlar. Minnoş. Kara kızan. Geldik bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Varmış.
Pet Shop'tan çıktım arkadaşlar. 2 kilo kedilere mama aldım. Yarım kilo da muhabbet kuşu yemi aldım. Şimdi hemen eve gideyim, onları boşaltacağım. Ondan sonra da bir kahve yapacağım. Az önce eve geldim arkadaşlar. Hemen mamaları boşalttım. Şimdi de Selami ile konuştum sizden önce. Ekmek alayım mı dedi. Dedim yok alma. Ben aldım gelirken. Aslında dışarıya çıkacak hiç halim yoktu. Böyle dermanım yoktu ama 2-3 gündür de çıkmadığım için hani böyle bir hava alayım dedim. Bir değişiklik olsun istedim. Eve geldim, hemen sırtıma bir yelek giydim. Yolda yürürken biraz terledim. Evlerin içi de biraz serin olduğu için sırtıma da bir üşüme geldi. Yani genizlerim tıkalı ama grip olmadım daha. Hani akma falan yok. O yüzden mi başım çok ağrıyor hiç bilmiyorum. Neyse işte canlar. Selami gelir birazdan, yemekleri ısıtırım işte. Yemekten sonra da bilmiyorum çay yapar mıyım? Yapmazsam meyve falan yer herhalde. İşte bugünüm de böyle geçti. Temizliktir, yemektir. Siz de gördünüz. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.